Arya, sana soruyorum. Arya, burnun nerede? Burnun.
Burada.
Peki Arya, saçların nerede? Saçların. Evet, tamam. Arya, peki dişlerin nerede, dişlerin? Evet. Arya, peki gözlerin? Evet, tamam, doğru. Dudakların nerede Arya, dudakların? Doğru. Arya, kulakların nerede, kulakların? Kulakların. Doğru. Arya, kirpiklerin nerede? Kirpiklerin, kirpiklerin, kirpik, kirpik, kirpik. Kirpik doğru. Kaşların nerede? Kaşların, kaşların, kaş, kaş, kaş. Doğru. Bu da doğru. Arya, peki ayak parmaklarını göster bana. Ayak parmaklarını. Kaldır. Aa, o da doğru. Parmaklar oynuyor oyun arkaya. Peki el parmaklarını göster bana, el parmaklarını. O da doğru. Kaç tane parmağın var peki?
Üç tane.
Hayır, yanlış. 10 tane var. 10 tane.
10 tane.
5 tane bir tanesinde, 5 tane bir tanesinde. Değil mi Arya?
Bir tane.
Doğru mu?
Güzel hepsini.
Görüşürüz arkadaşlar de şimdi arkadaşlarına.
Görüşürüz arkadaşlar.